Sıradan bir Roblox oyuncusunun yepyeni bir kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Osman, Berat, Burak ve Bilo var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Bugün Field Trip Z oynuyoruz. Yani kısacası zombi oyunu gibi bir şey.
Ben motor oyunu oynuyordum belki. Niye öyle dedin? Arkadaşlar şimdi izleyin, ben çevireceğim, tamam mı? Şimdi hoş geldiniz okula diyor. Hmm. Ee, adı Karen'miş.
Ee, sonra ne diyor?
Adı Karen'miş.
Kesinlikle yüzde yüz orijinal.
Ee, okuldan gidin diyor.
Kesinlikle.
Emir yine sen ayrı kaldın lan.
<laughs> Ya oğlum.
Başarım geldi mi bana? Ha ben ne kadar güzel bir vagonum ben ya.
Vagon. O zaman
Emin Bilo söylesene. Ne yapıyorsun? E, ya o kim oğlum? Mal, ma- öyle gidiyor oraya. Kafayı yedi bir.
sıfır kilometre yine bir araba aman mavi dokuz
E o Emir, Emir uçuyor.
Dur bakalım. Donut.
Emir sınıfa girmiyor muyuz?
Bakalım etrafta bir şeyler var.
Şerefsiz hoca. Osman gelin. Ben zaten Berat'ın yanındayım.
Dur.
Bak bırak.
He.
Lütfen saygılı ol.
Efendim. Ne dedim ki Allah'ım?
Ne demiyorsun ki?
Oğlum bende ne? Xbox şeyleri var.
E- Emir ne yapıyorsun?
Öylesine geziyorum.
Oğlum ben daha hiçbir şey almadım lan.
Ne diyeyim Osman'a?
Atla atla skip class.
Lan skip class dedim direkt. Emir artık sınıfa gelmeyi düşünüyorsun. Lan ne oluyor?
Şu anda sınıfa atladık yani gitmiyoruz.
Evet.
Ha, tamam çok şükür. Ya oğlum Emir yani
Oğlum bu adamı döverik ha.
La ben hiçbir şey almadım ki şu an. Ben bir şeyler alayım.
O bir, bir ayağını temizleyeyim.
la
Aman abi abi adamsın, tamam dur. Hatta dur.
Donut.
biz şu an ne yapıyoruz Osman?
Tam ayağını ayağı ayağını temizledim buradan.
Dolapları araştır.
Bir de ben niye bakan oldum?
Lan Buli nereye gidiyor? Buli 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 Buli. Lan Buli Buli nereye gidiyor? Biz dışarıdayız ha. Şu anda ben yuvarlana yuvarlana geziyorum.
Lan.
Berat'ım benim.
Hani.
Lan
Ha bandaj aldıydım.
Lan lan hayır.
Bandajı alıyorum.
Hayır.
Açın kapıyı.
Lan hoca, ben hocanın içine girdim dayamak için. Tamam mı?
Ya
Bırak.
<laughs> Oğlum ışınlandım buraya.
Burak'ı atıyoruz.
Dur lan bir. Oğlum ben niye buraya ışınlandım Emir?
acaba neden?
<laughs>
Ya şu adam gitse, şu adam gitse Botan ekibi olacak.
Emir benim şey yap. Benim
Atalım bu adamı.
bakıyorum dayı.
Burak hile açıp şuradan geçerse. <laughs>
Seni yeriz.
Ben hemen o klip açıyorum bekle. Ben hemen açayım. Bekle hemen açıyorum.
Abi adama ne olmuş? Adamın avatarına bakın.
Emir hazırlan. He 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 he.
Lan bana da
Lan oraya nasıl lan? Ha. Arabayı
Burak'a banlıyorum.
Dedi oğlum dedin ya.
getirsene, arabayı getirsene. Arabayı, arkandaki arabayı.
Ne oğlum?
Sarı şey, aha.
Kapı açıldı gelsenize.
Ay gelemiyoruz. Sarı şeytanı getir.
Müdür aldı kaç.
Sarı şey.
Burak kaç. <laughs> Burak kaçtı.
Lan bırak, sarı şeytanı getir.
Berat elinde ne var lan senin?
Daha.
Getir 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 getir.
Lan.
Elimde bir şey yok kanki benim.
Bırak.
Lan.
Bırak.
Lan. Haytan dışına düş düştüm Emir Bey.
Öldü mü?
Tabii ki.
Ha, o kill bıçarsam öyle. Lan araba gitti. Araba gitti.
Ben şimdi kimi izliyorum lan? Ben şimdi kimi izleyelim?
Ama çocuk araba gitti diyor ya.
İzlemiyor mu?
Beyler hadi gelin yemek yapalım.
Çipi çipi çapa çapa öldü.
Oğlum sanki yemek kapı. Oh my god, lan ne oluyor? Hocam biri altına sıçtı herhalde.
Beyler bakın dolaptan donut çıktı.
Hocam bir Burak. Ciğeri düştü birinin.
Hocam.
Gelin müdürü alalım fotoğrafa. Müdür gidiyor. Bırakmayız.
Kapıyı kapat.
Oğlum bırak.
Müdür bizim müdür.
Sağlam,
En büyük müdür bizim müdür.
kaza sağlam. otuz üç yaşım var.
Burak nerede?
Öyle
Burak öldü.
öldüm.
Lan bu adam osturdu.
Lobi attı beni.
Lan osurdu.
Kaç. <laughs> Adam ciğerini bıraktı oraya.
Allah.
Bak yine osturmaya devam ediyor. <laughs> Kaç lan.
Allah.
Vallahi adam osturuyor çaktırmadan. <laughs> Sallıyor.
Meslek sırrı.
<laughs> Belki gözüküyor yeşil yeşil dumanlar çıkıyor adam kıçından.
Tamam şöyle.
Hüsamettin.
Lan.
Aha, aha oy.
Selamünaleyküm.
Son Osman gel gel.
Hüsamettin abi.
Son model bilgisayar geliyor.
Ya dur dur zombi var selamünaleyküm diyorum.
Oha. Osman. Bilal. Ay Emir bunu Osman'a verelim ne diyorsun?
Ne vuruyor lan? Ben sana vuruyor mu? Ben ne vuruyor?
Tamam tamam.
Beyler zombi beş kişi oldu.
O zombi orada duruyor.
Evet. Duruyor, ben de görüyorum.
Çipi çapa çapa. Çipi çapa çapa çuri çuri.
Evet. Allah rahmet eylesin. Çok keriz adamlardık.
Aç kapıyı gardiyan.
Açın kapıyı.
Ha principal cama baktın mı sen hiç? Bak mesela buradan orada zombi durduğunu görebiliyorum.
Ben de Müdür Bey.
Anı çift yoksa bakan ben.
Zombi orada duruyor. Müdür Bey.
Mudire Bey, Mudire.
Oğlum dışarıda değil mi kapalıydı?
Bilgisayara hile yüklemiş Burak. Kendi kendine açıldı. O Trump'a bak.
Ana. Zor işin.
Breaking Bad okudum ya. Got her. Yok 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 pus pus.
Emir, Roblox adımı Zenci, Zenci Vagon yapayım mı?
Otobüs.
Tamam, Zenci Vagon <laughs> yapacağım kendime.
Ya, ya ben yaptım onu. Beyler silah milah
Kafayı.
Oğlum sen kahverengisin.
alalım.
Ben siyah olacağım, ben siyah olacağım. Ben kömür olacağım yani.
Bana ne, ben bin dokuz yüz elli altı şeyim Amerikan'ım.
Oğlum ben kömür olacağım, kömür.
Bir açmadığımız dolaplar var.
Sen koyuyorsun.
Şu dolapları bir gidelim de açık bekleyin de. Bakın bandaj kaldı.
Ben, ben de billo geçiyor ya.
Durun, bandaj kaldı.
Tamam.
Ben geliyorum.
Çipi çapa çapa.
Tamam hadi gidelim. Beni bekleyin, beni bekleyin.
yüzde yüz orijinal.
Dur da Osman abi arabaya gerek.
Ne?
Osman.
Bekle be.
Benim benim arabama. Da benim araba gitmiyor. Beni çekersiniz siz neyse.
Osman ölürsen şimdi.
Lan geldim de araba kaldı.
Ha ben oturamıyorum, hayır. Lan.
Lan bizi unuttu.
<laughs> Lan Osman.
Lan araba.
Oha Emir.
Benim.
Emir kulağımı patlatıyor.
Benim.
Ayıp değil mi?
Tamam bindim. Allah.
Lan drift tutmuş.
Merhaba.
Lan ben neredeyim?
Ya Allah Allah, kaza olacağı tutun bari.
Lan ben yokum.
La ben ne?
Abi bakın ben kameranın tam önünde.
Lan. Böyle ben bir yere girmişim.
Emir.
Gene kime girdin?
Ben drift atıyorum şu an, yerin içine girmişim.
Oğlum ya.
Neredesin?
Oğlum ben gel gelemiyorum. Köşelerdeyim.
Bekle kanki, ışınlar sende.
Kom diyor.
Merece amca, Merece amca kapıyı aç.
Dondurmacı M R C.
Ha güzel. Valla ben ta en sona ışınlanmışım haritanın. Allah geldim. Merry Christmas.
Money. Money money money.
Bam. Oh no.
M R C <laughs> sanki böyle milli e, Rebirth Cumhurbaşkanı.
Bela Cim gitti.
Benim kolumla bacağım çok güzel oldu.
Beyler. Berat. Berat bunu buldum.
Bir tane kolum.
Vurayım mı kafama bunu? Kuş diye.
O ne lan? <laughs>
Osman onu fırlatsana. <laughs> Evin, or evin ortasında.
Fırlatamıyorum.
Emre ben koca kollu bagon olsam olur.
Lan oğlum adını adını bakon yapıp durma be.
Olur oğlum olur.
Aç lan kapıyı.
Açın kapıyı.
Açın kapıyı değil. Aç lan kapıyı.
Açın kapıyı.
Amca sen de al lan. Amcaya vurabiliyorum.
Osman burası boş.
Ya şu an senin kafaya vuran şu tekeri yamulup gidecek şimdi. Vurun ağzına. Pataklayın onu. Patates edin onu.
Bence böyle kal- bagonum böyle çok güzel oldu.
Oğlum pataklanıyor lan.
Eh, eh, eh. Çakma vagon. Çakma vagon.
Ee, biz şimdi ne yapacağız?
Bacım.
Ne yapacağız? Oyun mu oynayalım?
Üç. Emir osurdu.
Berat ustur. Daha Ben oyunu bozdum.
Emir osurdu. Üçünüz de ay Emir Osman gelin.
<laughs>
Ben kapıya gelin. Ee, ne yapacağız?
Lan sen niye hem bandaj tutuyorsun hem de kılıç tutuyorsun?
Kim?
Harbi lan. Emir sende hem medkit var hem de elinde şey var.
Yo ana. Oğlum benim bende de
Benim benim bandajlarım gitti.
benim de gitti.
Hızladım hepsini.
Ya Osman.
Aç dördü bir kendine gel.
Ya hadi be.
Ne yapacağız lan? Ya bak bu donutları da yedim.
Bak osturup duruyor bir aranızda bak onu yiyeceğim şimdi.
Oğlum kokusu buraya kadar geldi ya. Lan açın.
Berat'ın karnı acıkmış.
Lan.
Lan. Lan bendeki silah da gitti. <laughs>
Emre
Lan silah.
gülerken biraz dikkat et oğlum. Kulağımız patlıyor bak.
Silahımı yedim herhalde.
Ya dayı.
Afiyet olsun Emre.
Ya bize ne yapacağız biz?
Ay.
Emre az susuz kaldı üzülüyor.
Şu dayının kafasındaki topa şeker şeyle vuramıyorum ya.
Hayat suyu hayattan gelir. Millet tuzu.
Emre oyuna bir şey soracağım. Nasıl bug'a soktun?
Biraz
Çipi çapa çapa.
yapacak bir şey yok. Herhalde böyle kaldı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu bozduk. Oyunun içinden geçtik. Artık bu kadar değil mi Emir?
Ee, şu, gelin şurada kapanışı yapalım.
Videoyu bozduk. Oyunu bozduk hatta. Ya hepsi bunun yüzünden.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir aradık aradık ama bulamadık. O yüzden bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala, kanala abone olup videoya like atarsanız seviniriz. O zaman daha fazla böyle videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Bye.